Bakın elimde tuttuğum bu telefon Honor Magic 7 RSR Porsche Design. Yani Porsche Design işbirliğiyle geliştirilen bir süper amiral gemisi. Özellikle donanımsal kaynakları gerçekten heyecan verici. Bu telefonda 24 GB Low Power DDR5X RAM bulunuyor. Bakın altını çiziyorum bu telefonun içerisinde fiziksel olarak 24 GB RAM bulunuyor. Hatta depolama kısmından kaynak aktarırsanız teorik olarak 48 GB'e kadar. Yani 24 GB fiziksel RAM artı depolamadan 24 GB'ın tayin edilmesiyle toplamda 48 GB'lik alanı gibi kullanabiliyor. Gerçekten muazzam. Yani 24 GB fiziksel RAM bugün özellikle Tinan Light dediğimiz süper ince laptopların, ultrabookların pek çoğunda bu kadar RAM kapasitesi bulunmuyor. Ya da şöyle bir örnek vereyim. Bugün örneğin bende M2 işlemci bir MacBook Air var. Onun da RAM kapasitesi 24 GB. Bu telefonun da RAM kapasitesi 24 GB. Bitti mi? Hayır. Bu telefonda 1 TB depolama alanı var yüksek hızlı bir depolama alanı bu. Yine bilgisayarlarla kıyaslandığı zaman belki de çoğu bilgisayardan daha fazla depolama kapasitesine sahip. Ama bence en önemli kısmı işlemcisi sahip olduğu işlem gücü çünkü aynı premium bazı diğer Android telefonlarda olduğu gibi Snapdragon 8 Elite işlemciyi kullanıyor ki bu işlemcinin sahip olduğu temel mimari ve teknoloji yine Qualcomm tarafından laptoplar için geliştirilen Snapdragon X Elite işlemciyle büyük oranda benzerlik gösteriyor. Yani o işlemcinin kullanıldığı kimi laptoplarla aslında 3 aşağı 5 yukarı benzer kalibrede işlem gücüne sahip olduğunu söyleyebilirim. Diyeceğim o Magic 7 RSR'e Porsche Design, Galaxy S20 Ultra ya da diğer üst seviye premium Android telefonlar. kas gücü olarak, donanım yetenekleri, teknoloji olarak gerçekten bambaşka bir noktaya ulaştılar bugün. Bunların içerisinde grafik gücü bugün kimi konsollardan daha fazla işlem yeteneği ortaya çıkartıyor. Ama tüm bunları alt alta koyduğumuz zaman ortaya bir sorun çıkıyor. Bir soru çıkıyor daha doğrusu. Peki, peki ama biz bunları kullanabiliyor muyuz? İşte bu videoda buna deneyeceğim dostlarım. Aslında az önce anlatmaya çalıştım. Yenisi telefonlar çok güçlü ve yetenekli. İnanılmaz bir kas gücüne ulaştılar. Öyle ki tekrarlayacağım belki ama pek çoğumuzun bilgisayarından daha az işlemciye daha fazla RAM ve depolama alanına sahipler. Ancak donanım tarafındaki bu muazzam sıçrama ve gelişme konu yazılım ve kullanım esnekliği olduğu zaman ne yazık ki ne yazık ki aynı tempoda ilerlemiyor. Donanım böyle koşuyor Yazılım böyle geliyor arkasından. Evet şimdi yeni nesil uygulamalar, yapay zeka tabanlı teknolojiler ve üretken yapay, yapay zeka baz alan yeni servis ve hizmetlerle birlikte belki ilerleme gelişimi olacak. Fakat bugün itibariyle ortada şöyle bir sorun var. Donanımımız çok güçlü ama yazılımımız aynı oranda ondan istifade edemiyor bu arada. Yani anlayacağınız donanım çok güçlü ama yazılım tarafında ne yazık ki eksikler var. Donanımdan maksimum çıkartamıyor konakıl telefonlar ve kullanıcı deneyimi olduğu zaman. Dolayısıyla ezber bozan şeylere ihtiyaç var. Yani telefonlarımıza ciddi paralar ödeyip aldığımız telefonlardan maksimum olabileceğimiz yeni inovasyonlar gerekiyor. Peki bu noktada bizi neler bekliyor bundan bahsedeyim. Çünkü bugüne kadar göremediğimiz bir takım yeni yazılım yetenekleri çok yakında hayatımıza girecek gibi görünüyor. Sevgili dostlar aranızda bilenler hatta kullananlar olduğunu biliyorum. Samsung'un Dex adını verdiği bir teknoloji teknoloji var. Uyumlu, genellikle premium bir Samsung telefonu, kablolu hatta kablosuz olarak büyük bir ekrana bağladığınız zaman DeX modunu aktif ederek Windows, MacOS ya da ChromeOS benzeri masaüstü bilgisayar deneyimini aktif edip kullanabiliyorsunuz. Yani uygulama çekmecesi, ve diğer tüm yetenekli çoklu pencere yetenekleri itibariyle bir anda telefonunuz bilgisayara dönüşebiliyor. Bu gerçekten işlevsel bir özellikle Samsung'un DeX'i. Bu ağırlıklı olarak Samsung'da gördüğünüz bir teknoloji ama Motorola'nın bazı telefonlarında olan daha önce Huawei'nin denediği IMUI e desktop adını vererek denedi ama sonrasında vazgeçtiğim başka örnekleri de gördük fakat bugün küresel çapta bu özelliği kullanan, kullanmaya devam eden, kullandıran Egane markanın Samsung olduğunu söyleyebilirim. Hatta şöyle bir örnek vereyim. Şu an ekranlarınızda geliyor zaten. Samsung'un çok ince ama aynı zamanda çok güçlü olan telefonu S21 25 Edge'i kullanıyorum ve Samsung'un yine 65 inç boyutundaki OLED televizyonuna bağlayarak PC gibi çalıştırabiliyorum. Bilgisayar arayüzünde, bilgisayar masaüstüne benzer şekilde kullanabiliyorum. İsterseniz klavye ve fare takabilir ya da isterseniz telefon ekranını touchpad'e dönüştürerek bunu kullanmaya devam edebilirsiniz. Üstelik bununla da kalmıyor. Büyük ekranda ya da harici monitörde telefonun DeX modunu kullanırken telefonun kendi ekranındaysa kendisini aynı bir telefon gibi kullanmayı sürdürebilirsiniz. Yani son derece esnek, son derece güçlü, yetenekli ve telefonlarda bence standart olarak gelmesi gereken bir özellik bu. Samsung'un DeX teknolojisi ya da açılımıyla Desktop Experience adını verdiğim masyonistliği, deneyim yeteneği ve teknolojisi böylesine işte üstün donanıma sahip olan telefonların hakkını verebilmek adına önemli bir yetenek diye düşünüyorum. Ama bugüne kadar bir sorun vardım. Samsung'dan başka küresel çapta görmediğimiz bir özellikti bu ama işler değişecek gibi görünüyor üstelik Samsung'un teknolojisi ve desteğiyle değişik gibi görünüyor. Nasıl mı? Anlatmaya devam ediyorum. Çayınızı, kahvenizi koyun dostlar. Onu koyarken videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, hype'lamayı, abone değilseniz kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen. Hadi devam edelim. Az önce de ifade ettiğim üzere DeX gerçekten çok yönlü, çok güçlü bir mimari sunuyor. Ve şimdi bu özellik yani Samsung DeX modu Android'in içerisinde standart bir özellik haline geliyor. Yo yo hayır yanlış duymadınız. Google, Samsung'un geliştirdiği bu teknolojiyi Desktop modu adı altında Android'e entegre ederek tüm markaların kullanımını açıyor. Evet, Dex modu, Samsung'un geliştirdiği Dex modu Android'in içerisine geliyor ve standart olarak Android'in çekirdek özelliklerinden bir haline dönüşüyor. Yani bir başka ifadeyle Google Samsung'un DeX kodunu alıyor ve Android'in içerisine gömüyor. Desktop modu adı altında tüm kullanıcılara açıyor. Elbette bunu kullanırken Xiaomi, Oppo ve diğer markalar kendi tasarım özellikleri ve arayüz yetenekleri çerçevesini özelleştirecektir. Ama Samsung'un DeX özelliği artık bir Android özelliği haline geliyor. Bu noktada Samsung'un hakkını yememek gerekiyor. Bence bu gerçekten harika bir haber. Çünkü Samsung evet DeX modunun öncüsüydü ama sadece Samsung telefonlarda olduğu için belli bir yerden sonra ekosistem ve geliştirici desteği kazanamıyordu. Fakat şimdi Android'in standart özelliği olmasıyla birlikte masaüstü modu daha hızlı yayılacak, daha hızlı gelişecek. Dolayısıyla çok daha verimli bir şekilde kullanılabilecek haliyle Android ve iPhone rekabetinde bence Android kampına artı bir puan da kazandıracaktır diye düşünüyorum. Aslında ilginç bir durum söz konusu. Google teknik olarak Android 10 ile birlikte masaüstü modu vaat etmiş olsa bile üzerine düşmemişti. Bu konuya eğilen birkaç marka olmuştu az önce de ifade ettiğim üzere ki Bunlardan biri de Huawei'di. EMUI'ye desktop modunu verdi özellikle. Ve motorla da yine 3 aşağı 5 yukarı benzer şeyler denemişti. Ama Samsung tek başına bugün Dex ile bence bu alanda öne geçti ve hiç fena olmayan bir noktaya getirmeyi başardı. Ben yani bence daha da iyi olabilirdi ama Samsung tabii ki telefon dünyasındaki artan rekabete bağlı olarak yani Dex modunu belki de birinci öncelik seviyesinde gündemine almadı. Evet şimdi One UI 8 ile birlikte Android 16 tabanlı One UI 8 ile birlikte Dex modunda da bir takım güncellemeler olacak ama günün sonunda bence 2020 itibariyle flex modu daha da görkemli ve önemli bir noktaya gelebilirdim. Teknolojik Samsung geliştirmesi önemli ama bence Samsung son dönemde yeteri kadar önem vermemişti. Fakat şimdi Android'de standart olarak gelmesiyle birlikte dediğim gibi daha da yayılacak, gelişecek ve Android dünyasını belki de bekabetle bir adım daha öne çıkaracak gibi görünüyor. Yorumlarınızı da bekliyorum. Tabii bazı detaylar var atlanmaması gereken. Evet Google Dex'in kodunu alıyor ve Android'e ekliyor ama bunu yaparken kendi bazı özelleştirmeleri, kendi sosyal üzerine ekliyor. Bu noktada adaptif pencere özelliği bence önemli. Minimum boyut standartı olmakla birlikte masaüstü modu farklı ekranlar için esnek bir ölçeklendirme sunacak. Yani farklı boyutta ekran, monitör ya da televizyon bağladığınız zaman ona çok daha duyarlı şekilde adapte olabilecek bir arayüz yeteneğinden bahsediyoruz buradan. Tabi bu özellik sadece masaüstü modu için değil, Google aynı zamanda Android Auto'ya kadar uygulama ekosistemindeki tüm cihazlara bunu getirmek istiyor. Yani bir uygulamayı bir uygulama geliştirdiniz diyelim Android'e. Bunu Android Auto'da kullanmak istediğiniz zaman aracın ekranı adapte olacak. Dex üzerinden, desktop modu üzerinden monitörü yansıtmak istediğiniz zaman ona doğru bir şekilde adapte olacak ya da telefonda kullanırken ona göre adapte olabilecek. İşte bu adaptif pencere özelliğinin en güçlü olacağı yanlardan biri de muhtemelen Dex tabanlı Android desktop modu olacak. Dolayısıyla pencereler çoklu pencereyle çalışma belki de daha konforlu ve kaliteli hale gelecek. Tabii bu hamlenin yani Dex modunu Android'e entegre ederek desktop modu altında sunmanın bence Google açısından başka bir anlamı önemi daha bulunuyor. Şirket üzerinde Amerikan hükümetinin ciddi bir baskısı var süre gelen monopol yani tek el davaları devam ediyor ve Adalet Bakanlığı şirketin Chrome'u elden çıkarmasını, bir başka firmaya satmasını istiyor. Yani böyle bir sonuca, böyle bir olasılığa karşı bence Google bir yandan da B planı yapıyor. Yani olur da Chrome'u ve dolayısıyla kromosu elden çıkarmak zorunda kalırsa bilgisayar dünyasından vazgeçmek istemiyor çünkü o tarafta da bir hareketlilik var. Microsoft'un bir temposu var. Apple zaten arm tabanlı işlemcilerle ciddi bir momentum kazandı ve Google'ı oraya bırakmak istemediği için eğer Amerikan Adalet Bakanlığı süregen davalar sonuç olarak Google'ı monopol pozisyonda bulur ve Chrome'u satmasını isterse yani sonuca da davalar bu şekilde sonuçlanırsa muhtemelen bilgisayar dünyası de Dex'ten gelen desktop modu özelliğiyle Android tarafına kaydırılacak gibi görünüyor Google çatısı altında. Dolayısıyla bu hamlenin stratejik ve işsizdeki anlamından bize getireceği faydalar dışında Google'da başka bir takım risklere karşı koruyacağı gibi bir resimde oluşmuyor değil. İlginç gelişmeler bizi bekliyor açıkçası. Neyse biz tekrar teknolojinin kendisine dönelim. Evet Dex, evet desktop modu güzel ama bu tür özellikler yeterli uygulama desteği olmadan optimum tüketici deneyimi sunmadan yaygınlaşamıyor. Masaüstü modu ile birlikte umarım Adobe ve diğer şirketler popüler uygulamalarını geniş ekran deneyimine getirir Android içerisinde ve bu sayede masaüstü modu sadece gündelik işler değil, profesyonel amaçlar için de kullanılabilir olur. Düşünsenize Premier Pro uygulamasının masaüstüne yakın bir özellik setiyle geldiğini ya da Photoshop'un. Yani bu telefonu alıyorsunuz. kablo ya da kablosu olarak televizyona ya da büyük bir monitöre bağlıyorsunuz. Bağladığınız zaman masaüstü modu açılıyor ve Photoshop Premiere Pro'yu bilgisayar modunda bilgisayar deneyimi yakın bir işlevsellikte kullanabiliyorsunuz. Yani daha ne isteriz ki? Cebimizde telefon var, eve gelip monitöre bağladığımızda profesyonel işlerimiz yapabileceğimiz bir bilgisayara dönüşüyor. Bize bunlarla gelin. Bize tam olarak bunlarla gelin. Ne yalan söyleyeyim, son dönemde beni en fazla heyecanlandıran Android güncellemesi oldu, masaüstü modu. Önümüzdeki haftalarda çıkacak olan Android 16 beta sürümleri bu özelliği aktif edecek kanaatindeyim. Tabii teknolojinin sahibi olan Samsung'un bunu nasıl kullanacağını da takip edip görmek gerekecek. Temmuz ayında çıkacak Z Fold 7 ve Z Flip 7 modellerinin Android 16 tabanlı One UI 8 ile birlikte Dex modunda yenileceğini biliyoruz. Ama sonucunda rakipler de artık buna benzer bir teknolojiye sahip olacağı için her ne kadar teknolojinin babası olsa bile geliştirmiş olsa bile artan rekabet koşullarında Samsung'un bunu kendi nasıl kullanacağını da takip etmek gerekecek. Şu an bir avantajı var çünkü kendi geliştirdiği teknoloji Android standart olarak geliyor. Ama tabii kimlerin işten da biliyoruz. Dolayısıyla orada özellikle ve özellikle Fold 7 gibi açılımda tablete dönüşebilen cihazlarda bu mod daha önemli gelecek. Eğer Dex teknolojisine karşılık Google'la bir işbirliği yapıldıysa ve Masaüstü modunu kullanabilecek, adaptif pencere modunu kullanabilecek bazı uygulamalar Mesela ilk etapta Samsung'a eksklusif, yani Samsung öncelikli olarak çıkacaksa işte bu mesela Samsung için önemli bir fayda ya da avantaja dönüşebilir. Ama tabii arka planda böyle anlaşmalar, işbirlikleri var mı? Onu artık zaman gösterecek diye düşünüyorum. Çünkü firmalar henüz duyurmadıkları, piyasaya sürmedikleri şeyler hakkında genelde serverim sığır vermezler. Ama sonucunda Samsung, Dex'ten feragat ediyor ve kodunu Android'e vererek, Google'a vererek Android'in standart özelliğine gelmesini sağlıyor. Ha, elbette buna karşılık... Google'da olan işbirliği konusunda başka farklı işbirlikleri, anlaşmalar ve entegrasyonlar da olabilir. İlla hani Dex'i verdim, sen de bana bunu verden ziyade Android dünyasının başka alanlarında belki Google ve Samsung arasında işbirlikleri vardır. Bundan da emin değilim. Sonucunda bazı şeyleri biliyoruz. Nedir? Good Luck gibi Samsung geliştirdiği telefon özelleştirme uygulamaları var. Telefona farklı hava kazandıran uygulamalar var ama biraz da Google'ın isteksizliğinden dolayı Samsung bu uygulamaları standart olarak telefonlarında sunamıyor. Kendi store'una, Galaxy Store'a giderek indirip kullanmanız gerekiyor. Belki de bunlara yönelik bir işbirliği de olabilir ileride. Kim bilir? Yorumlarınızı bekliyorum. Tüm bu detaylardan sonra toparlamam gerekirse şunu söyleyebilirim ki Android telefonlar son 2 yıldır donanım güncellemesi olarak, teknolojik ilerleme, performans kazanımı olarak bence Apple dünyasının da önünde koşuyorlardı ki özellikle Snapdragon 8 Elite ile birlikte işlemci performansı zaten arayı ciddi şekilde kapatmış oldu. Grafik gücün Android cihazlar zaten daha güçlüydü. RAM ve depolama tarafında da özellikle RAM tarafında da tabii ki RAM'i tek başına daha fazla daha iyiden ziyade uygulamaların, işletim sistemi ve platformların başta RAM kullanımı olmak üzere RAM'i nasıl değerlendirdiği, garbage collection dediğimiz altı vaziyetteki datanın RAM'de ne kadar tutulduğu ve buna benzer teknolojik yaklaşımlardan dolayı illaki ve illaki 24 GB RAM'e sahip olan bir cihaz, 16 GB RAM'e sahip olan farklı platform bir cihazdan her zaman daha iyi olacaklar kanaatinde bulunmak kolay değil. Ciddi testler ve kıyaslamalar yapmak gerekir ama sonucunda donanımsal kaynak olarak cihazın içerisindeki donanım havuzu olarak bakıldığı zaman Android zaten birkaç yıldır önde koşuyordu. Şimdi desktop modu ile birlikte Samsung DeX'i baz alan ama Android'in standart özelliği olarak gelecek desktop modu ile birlikte Android telefonlar bu gücü, bu kası bilgisayar varlık kullanım içinde hayatımıza sokacak gibi görünüyor. Gerçekten son dönemde en çok heyecanlandığım özelliklerden biri bu oldu. Çünkü Dex zaten çok iyiydi ama Samsung tek başına bence onu hak ettiği yere getirmekle zorlanıyordu. Fakat şimdi Android'in babası ağası bu teknolojiyi aldığı için uygulama geliştiriciler ve ekosistem tarafında da bu desktop moduna destek artıracak ve daha fazla uygulama gelecektir diye düşünüyorum zaman içerisinde. Dolayısıyla Android telefonlar bilgisayara dönüşme noktasında da avantajlı bir dönemin içerisine giriyorlar. Sevgili dostlar. Benden şimdi bu kadar. Yorumlarınızı bekliyorum. Dex hakkında ne düşünüyorsunuz? Android'in standart özelliği olmasakla hakkında ne düşünüyorsunuz? Rekabeti nasıl etkiler? Uygulamalar nasıl gelmeli? Tüm yorumlarınızı gerçekten bekliyorum. Hepsini okumaya çalışıyorum bu arada. Vakit ayırdığınız için şimdiden de teşekkür ediyorum. Her videonun sonunda ifade ettiğim üzere beğenmeyi, yorum yapmayı, takip etmeyi, abone olmayı ve videoyu hype unutmayın diyorum. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla.